Evet değerli dostlarımız, Diyarbakır'da, Diyarbakır'da e, dört ayaklı minareyi sizlere tanıtıyoruz ve etrafındaki aynı zamanda değerli dostlarımız e, kiliseleri sizlere tanıtacağız ve de burada aynı zamanda güzel rehberlik yapan güzel bir insan var. İnşallah onunla da bir röportaj yapacağız değerli dostlarımız. Tabii e, Diyarbakır aynı zamanda hakikaten tarihi eserleri olarak inanılmaz bir şehir. Böylesine güzel şehirde olmaktan dolayı ben de Tempo Televizyonu yapımcısı ve sunucusu olarak gerçekten çok mutluyum. Aynı zamanda bu minarenin yanında tabii sizlerin de e, tanıdığı e, avukat Tahir Elçi'nin aynı zamanda e, öldürüldüğünü biliyorsunuz. E, aynı zamanda YouTube'da, Google'da bunları da seyretmiş olabilirsiniz. İşte bu minare, o minare Tahir Elçi'nin öldürülmüş olduğu minareden sizlere sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Ve de inşallah çekimlerimize devam ediyoruz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, Tahir Elçi'nin vurulmuş olduğu e, yer burası aynı zamanda değerli dostlar. Tabi burada mermi izleri şunlar değil. Mermi izleri aynı zamanda bunlarmış. Bu küçük olan yerler aynı zamanda mermi izleri bunlar değerli dostlar. Burada var. Başka nerede var? Hı? Burası aynı zamanda mermi izleri bunlar. Allah rahmet eylesin diyoruz. Tabii ki e, kayıp olarak hakikaten e, devletine, milletine aynı zamanda bağlı bir insandı değil mi? Evet. Değerli dostlar görüyorsunuz. Dört ayaklı minare aynı zamanda. Burası neresi? E, Balıkçıbaşı. Değil mi? Diyarbakır Balıkçıbaşı. Aynı zamanda. Balıkçılarbaşı. Evet değerli dostlarımız, Diyarbakır Balıkçılarbaşı'ndan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Görüyorsunuz. Bu güzel eserleri sizlere aynı zamanda tanıtmış oluyoruz. Değerli dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Şeyh Matar Camii'ni sizlere tanıtıyoruz. Diyarbakır'da. Diyarbakır'ın her tarafı ve tarihi eserlerle donatılmış. Böyle burası Balıkçıbaşı aynı zamanda mahallesi ve de görmüş olduğunuz. Evet değerli dostlarımız, burası Tahir Elçi'nin aynı zamanda vurulmuş olduğu e, çifte minare. Gördüğünüz gibi burasını aynı zamanda artık nasıl vurulduğu meçhul.
Burası aynı zamanda gördüğünüz gibi böyle etrafı.
Yapımız var. Bu <clears throat> bugün sizlere ne diyecektim? Minarenin Türkçesini de söyleyeceğimi dile getirmiştim. Anadolu, burası Anadolu değildir. Burası Yukarı Mezopotamya'dır diye söyledim. Ve Yukarı Mezopotamya'da kendine özgün minare tipleri vardır. Bu minare tiplerinden bir tanesi de kare tipi minaredir. Ve kare tipi minarenin belki en güzel hali şeklini göreceğiniz minare de bu karşıdaki dört ayaklı minaredir. Yani sütunlar üzerine yükseltilmiş olan binanın kendisinden bahsediyoruz ve söz ediyoruz. Bunun gibi çok az kaldı ve bunların hepsini tek tek size sayacağımı da söz etmiştim. Bunlardan birisi Atargatis, Tanrıça Atargatis'e adanmış olan ve sonrasında kilise, sonrasında da camiye dönüşmüş olan Halilur Rahman Camii, Balıklı Göl'deki minareydi bir. Daha sonrasında Diyarbakır, e, özür diliyorum, Harran Ulu Camii'nin minaresi aynı bu tiptedir. Kare tipidir iki. Daha sonrasında devam ediyoruz. Nereye? Buradan biraz ileride Bitlis yolu üzerinde bir güzel, diyebilirim ki Diyarbakır'dan bile daha eski bir şehir var. Onun adı, şimdiki adı Silvan. En eski adı Arapçasıyla Meyyafarkın. Onun da eskisi Tigranokerta, yani Ermenicesi. Diyarbakır çok güçlü bir Ermeni cemaati vardı Diyarbakır'da. Hatta arkada devasa bir Ermeni cemaatinin bugüne taşıdığı neyimiz var? Kilisemiz dahi var. Onun için ki Ermenilerin büyük kralı var ki tek büyük kralı odur zaten. Adı da Büyük Tigran'dır ve Büyük Tigran'ın da şu an gördüğünüz sikke gibi çok güzel dönemi itibariyle basılmış sikkeleri vardır. İşte Büyük Tigran dönemindeki krallığın merkezi neresidir? Başkenti bugünkü Diyarbakır'ın Silvan ilçesidir. Adı da zaten Tigranokerta'dır. Yani Tigran'ın şehri, baş şehri demek. Kerta Ermenice baş şehir demek. Tigranokerta, oradaki Ulu Camimizde de bir tane ne var? Şurada gördüğünüz kare tipi minare var. Biraz sonra bir diğerini de nerede göreceğiz? İleriye gittiğimizde göreceğimiz Diyarbakır Ulu Camii'nin on dokuzuncu yüzyıldaki inşa edilmiş olan bu minaresidir. Bunlar aslında nedir? Bunlar binlerce yıl öncesinde, yani Göbekli Tepe inşa edildiği ve Göbekli Tepe'den sonraki dönemde ata kültü diye bir kült doğacak ve burada insanlar ne yapacaklar? Ölülerini göğe ulaştıracaklar. Hani gökyüzünün ne kadar değerli olduğunu, hatta izleyebileceğiniz sonsuz serideki tek dizinin gökyüzü olduğunu söylemiştim. E, Behlül'ü falan bırakın dedim. Ondan sonra diğer birçok farklı E, yaprak dökümünü falan izlemeyi bırakın dedim. Gökyüzünü izleyin. Gökyüzü sonsuz bir dizi ve sonsuz bir seridir diye söylemiştim. İşte gökyüzüne ruh yükselecek ve geriye kalan ceset e, doğanın çöpçüleri olan ibis kuşları, işte kelaynaklar, akbabalar ve turna kuşlarıyla temizlenecek. Beden geriye kalacak, oradan aşağı indirilecek ve sonrasında da götürülüp bir noktaya defnedilecek diye söyledim. Aslında bizim bu kare tipi minarelerin en eskisi nerede? Kudüs'e yakın bir yerdeki e, bilinen bir şehir var. En eski, dünyanın en eski şehirlerinden birisi. En eski adıyla Eriko, bugün bildiğimiz adıyla da Eriha'da ne var? Atalar Kültü Kulesi var. İşte o zamanla evrildi ve İslam dünyasında neye dönüştü? Minareye dönüştü. Bu çok önemlidir ve dedim Türkiye'de yok denecek kadar az kare tipi minare var. Minarenin Türkçesi nedir? Minarenin Türkçesi Zafer Kulesi'dir. Orijinal adını söylüyorum. Çünkü minare Aramice bir kelimedir. Onun kökeni de menorah'tır. Bu Yahudilerde yedi kollu şamdan vardır. Yani ilahi yedi ışığın ölümlerin üzerine sarkıttığı bu şamdan var. O şamdanın adı menorah. O menorah Araplarda dönüştü dönüştü neye? Minareye dönüştü. Çünkü kutsal mekana ilahi ışığı alacaksanız ona bir kule inşa etmelisiniz. O kulenin adı da minare olacak. O Türklerde ne olacak? Türklerde adı Zafer Kulesi'ne dönüşecek ve Zafer Kulesi denilmesinin sebebi de nedir? Bir coğrafya fethettiniz, fethettikten sonra zaferle geri döndünüz, onu anıtsallaştırmalısınız. Yani sonsuza dek yaymalısınız. O zaman da ne yapacaksınız? Kendi adınıza minare, yani Zafer Kulesi inşa edeceksiniz. Belki bir gün şartlar düzelir, sizinle Afganistan'a tura gideriz. Afganistan'da size onlarca yanında cami olmayan minare, yani Zafer Kulesi gösteririm. Onlar içerisinde de dünyada kendim, en azından kendi açımdan söylüyorum, ölmeden görmek istediğim bir yapı var. Bu ne Amerika'da, ne Sahra Altı Afrika'da, ne Çin'de, Afganistan'da Cam Vadisi diye bir vadi var. Orada dünyanın en güzel inşa edilmiş Zafer Kulesi, yani minaresi var. Adı da Cam Minaresi. Google Hazretlerine girin. Cam Minaresi'nin dokuzuncu yüzyılda ve altmış yedi metre yüksekliğinde, düşünün daha Kanuni e, Mimar Sinan'ın dönemi bile değil. O dönemden yedi asır öncesinde inanılmaz güzel firuzelerle, inanılmaz güzel yeşim taşlarıyla bezenmiş ama yanında cami olmayan bir ne var? Minare var. Çünkü o Zafer Kulesi'ydi. Çünkü ağırlıklı aslında İslam'daki melikler, padişahlar, hükümdarlar kendilerine cami değil, Zafer Kulesi inşa etmek isterler. Ama onun yanında da insanlar ibadetlerini yerine getirsin diye ne inşa ederler? Cami inşa ederler. Caminin asli unsuru minare değildir. Ağırlıkta herkes öyle bilir. Bir caminin minaresi olmazsa olmaz. Hayır. Camiyi mescitten ayıran tek bir gerçek vardır. O da minberdir.
Yani camiyi mescitten ayıran bir öğe arıyorsak onun adı minberdir. Çünkü minber ne demektir? Otomatikmen Cuma'nın eda edildiği yerdir. Yani hutbenin okutulduğu yerdir. Mescitte hutbe okunmaz ama camide hutbe okunur. O da kimin adına okunur? Size nüfuzu, gücü, ehemmiyeti, güvenliği ne yapan? Tevdi eden, size bağışlayan devletin yöneticisi kimse onun adıyla, Allah'ın adıyla, Muhammed'in adıyla, sonrasında da hükümdarın adıyla minberde hutbe okunur. Onun için mescit camiden ayrışmak istiyorsa veya cami mescitten ayrışmak istiyorsa neyi olmalı? Minberi olmalı. Minber en hassas noktamız. Bu lütfen unutulmasın. Ve tabii bunun yanında e, baktığımızda İstanbul ve Diyarbakır bu konuda çok zengindir. Birçok mescit vardır, cami diye bilinir ama adı mescittir. Bu da ilginçliği nereden gelir? Çünkü dönem itibariyle mescitler çoktur. Çünkü tekkeler, zaviyeler, tarikatlar çok ve bunların mescitleri var. Ama e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti dönemine geldiğimizde cami ihtiyacı gün yüzüne çıkınca bu mescitler size ne oluyor? Hemen minberi koyuyorsunuz ve camiye dönüşüyor. Adı mescit ama kendisinin statüsü ne? Cami. Bir de Ulu Cami vardı. Ulu Cami'den de size bahsedeceğim ki e, Diyarbakır Ulu Cami'ye e, gittiğimizde velhasılı kelam ki bugün yine yüzlerce insan minarenin Türkçesini öğrenmiş oldu. Zafer Kulesi ve Şeyh Mutahhar adına adanmış olan mescit minaresi ve minberiyle birlikte bugün cami statüsündedir. Ve camimizin neyi vardır? Harem duvarları vardır. Yani temenos duvarları vardır. Orijinal bir caminin temenos duvarları olması gerekir. Buna harem duvarı diyoruz. Neydi? Uhrevi olanla dünyevi olan birbirinden ayrışır ve ayrışmak zorundadır. Ve bu çok özeldir. Mesela Orta Çağ'da Fransa'da yaşıyor olsaydınız, dışarıda birini öldürseydiniz ve şu duvardan aşağıya atlasaydınız, içer, e, buradaki sokaktaki devletin kanunları size hiçbir şey yapamazdı. Çünkü kilisenin temenos duvarlarının ötesine geçtiğiniz an ne yapamaz? Yasalar sizi yargılayamaz. Onu yaşayan kim vardı? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi de izlediniz, okudunuz hatta. O da kimdi? Notre Dame kamburuydu. Notre Dame kamburu aslında dışarıda birini öldürmüştü. Kaçtı, Notre Dame Kilisesi'nin temenos duvarlarından içeriye atladı. Hayatımı, hayatı bağışlandı. Oradaki büyük katedral metropoliti ne dedi? Burada ölünceye kadar karın tokluğuna ne yapacaksın? Kilisede yaşayacaksın ve buradan dışarı çıktığın an Fransa hükümetinin yasaları ne otomatikmen seni öldürür. Birini öldürdüysen karşılığı kısasa kısas olacak. Kısası mukayese gerçekleşecek. Ondan dolayı da o yıllar boyunca Notre Dame Katedrali'nde yaşadı. Yaşarken de ona bir görev verdiler. Bu görevin adı neydi? Zangoçluk. Yani kilise çanını çalacaktı. Orada da çok güzel Gülsen Hanım gibi bir hanımla tanışacaktı. Adı da Esmeralda'ydı.
Diyeceksiniz ki Diyarbakır'da Notre Dame kamburu anlatılır mı? Bilirsen ve bağlarsan anlatılır.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Hasan Paşa'yla gidecek miyiz? Şu şerbetten alalım, harika bir şey.